Hoş geldin Rıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Size.
Bugün çok kıymetli bir gün. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettiğin için.
Rica ederim. Ne demek? Tabii ki yeni de Cumhurbaşkanımızın yayınındaydık. Yeni bitti o da. Biraz uzun sürdü. 3-4 saat. <laughs> Oradan çıkıp sizin yayınınıza katıldım.
<laughs> Süper. Harika. Çok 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 teşekkür ediyorum. Tekrar çok iyi oldu.
Evet.
Öncelikle nasılsın? İyi misin? Nasıl geçiyor günlerin?
İyiyim. Teşekkürler. Tabii ki evde durarak geçiyor. Yani hiç yapmadığım şey özellikle bu aylarda. Daha önceki yıllarda hiç bu kadar evde durmamıştım.
Hı hı hı
Şu anda zaten bu salgın olmasaydı büyük bir ihtimal farklı bir ülkede şu an kampta olacaktım olimpiyatlara hazırlık için.
hı
Dediğim gibi ilk kez bu aylarda evde geçiriyorum. Yani o yaklaşık 10-11 yıldır, 12 yıldır da 15 yıldır da diyebilirim. İlk kez bu aylarda evde kulüpte geçiriyordum işte. Şimdi evdeyiz, evde geçiriyorum. Bu bilmiyorum hani iyi mi oldu, kötü mü oldu diye soracak olursak biraz benim için yani benim kendi açımdan biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı.
hı
Çünkü bir takım sakatlıklarım falan da vardı sırtımda.
hı hı
Sakatlık demeyelim de bazı kasların zayıf kalması diğerlerine göre.
hı hı hı
Hani onları geliştirmem için 2-3 aylık bir süre vardı. Benim şey olması gerekiyordu. İşte hani bu da ertelenince seneye olimpiyat.
hı.
Biraz da benim işime yaradı gibi geldi bana biraz. Yani bu salgın.
Evet. Evet, oraya geleceğim birazdan ben.
Evet.
Şöyle biraz geriden başlayayım. Tabii geçmiş olsun bu arada.
Tabii ki. Sağ ol.
Ama onu konuşacağız.
Teşekkürler.
Şimdi bu bayramı da evde geçiriyoruz. Bir önceki bayramı da evde geçirmiştik 23 Nisan'ı. Bugün de 19 Mayıs.
Evet.
Hem size de özel biraz spor bayramı çünkü. Sizlerin de bayramı.
Tabii ki. Tabii ki.
Sen neler söylemek istersin? İki bayramdır evdeyiz. Biraz buruk geçiyor sanki.
Yani aslında şimdi 23 Nisan ya ben köydeyken ilkokul 5. sınıfa kadar köyde okudum. O zaman inanılmaz zevkliydi. Yani inanılmazdı yani.
Hı hı.
Ben onu hiç şehirde falan hiçbir yerde görmedim. Çünkü sabah başlardık akşama kadar oyunlar, eğlenceler yani her şey olurdu. Bütün aileler gelirdi köyler. Köylerde genelde böyle geçerdi.
Hı hı.
Tabii ne zaman işte güreşe başladık, şehre geldik. O tadı alamadım tekrardan 23 Nisan, onu söylemek istiyorum. Tabii 19 Mayıs'larda tabii ki sporcularımızın hem Atatürk'ü anma ve hem de gençliğimizin, sporcularımızın bayramı.
Hı hı.
Tabii ki bu ülkeye sadece tabii ki diğer şeylerde değil. Bu ülke yani spor dalında da en iyi şekilde temsil edilmesi, başarı kazandırılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü gelişmiş ülkelere bakıyoruz. Hepsinin gerçekten inanılmaz performanslar var. Bakın bizim nüfusu bize göre yani neredeyse 20'de bir olan bir ülke bile yani gelişmişliğinden dolayı yani gerçekten sporda çok başarılılar, olimpiyatlarda özellikle çok başarılı ülkeler var.
Hı hı. Hı hı.
Hani bizlerin de o seviyelere ulaşmamız gerekiyor. Hedefi olan gençlerimizin çoğalması, ufak hedefler değil, büyük hedefler, büyük hayaller peşinde koşan gençlerimizin daha çoğalması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu ülkenin büyük bir ülkeyiz, genç nüfuslu bir ülkeyiz.
Hı hı.
Bu ülkenin gerçekten de hani ben sadece spor bakımından, yoksa biz her konuda iyi olmamız gerekiyor ama ben sadece sporcu olduğumdan dolayı spor bakımından konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Sporda çok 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 yani üst düzey olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ya burada hani tabii ki hem bu imkanlarla alakalı hem de biraz da kafa yapımızla alakalı.
Evet. Hı hı.
Eğer güreş eğitimi olmasaydı mesela imkan olarak desem güreş eğitimi olmasaydı ben köyde hani kalacaktım yani gidip de şehirde güreşe başlayıp orada hani annem babamın yanına ayrılıp orada kalamayacaktım çünkü kalacak bir yerim yoktu.
Hı hı.
O yüzden büyük bir imkan da benim için bu güreş eğitim merkezi ki şu an ülkeme 32 tane Avrupa ve Dünya Şampiyonası olimpiyatlarda madalya kazandırmama vesile oldu.
Hı hı.
O yüzden imkanın de, önemi de çok büyük tabii.
Hı.
Dediğim gibi inşallah bu düşüncelere sahip bol bol gençlerimiz var zaten. Gençlerimiz var ama bu düşüncelere sahip inşallah çok gençlerimiz olur diye ümit ediyorum yani.
Kesinlikle. Şimdi tabii şeylere de geleceğiz. Gururlandığımız zamanlara da geleceğiz ama şu karantina sürecini hemen bir bitireyim. Şimdi sen harekete alışıksın. En azından yani haftada birkaç idmanın oluyor değil mi? Antrenmanın oluyor.
Yani ben biraz önceden önlemimi almıştım. Çünkü ben profesyonel bir sporcuyum.
Aa, hı hı.
Ve 3 yıldır yaklaşık 3-3,5 yıldır ben evde kendi düzenimi kurdum. Yani şu an evliyim.
Aa, biliyormuş gibi sanki Rıza.
<laughs> Aynen. Şu an evliyim ama bekarken kaldığım evde de bir odayı sevdiğim aletler vardı ve yani gece de olsa gündüz de olsa ne zaman aklıma gelirse gider iner çalışırdım elimin altında olduğundan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de yani evlendikten sonraki evimde biraz daha özellikle evi yani taşımadan önce şeyine baktım yani bodruma böyle hava alıyor mu ve geniş mi, spor salonu yapabilir miyim?
<laughs>
Bu özelliğine bakarak hani bu eve taşındım evlendikten sonra.
Hı hı.
Ki tam istediğim Allah'a şükürler olsun bir yer buldum ve güzel bir spor salonuna çevirdim.
Hı hı.
Çünkü benim işim bu yani ben bu işimi her şartta en iyi şekilde yapmam gerekiyor.
Evet.
Bakın gördünüz böyle bir şey dünyayı karıştırdı ve kimse evinden çıkamaz oldu ama şu anda çok benim için bulunmaz bir nimet oldu spor salonu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii daha öncelerden de kamp aralarında daha iyi çalışabilmek, hani daha formda kalabilmek için kullanıyordum. Benim için iyi oldu yani. Şu an haftada en az 4-5 antrenman yapıyorum yani.
Tabii sen tedbirli girmiş oldun karantina sürecine.
Aynen, aynen.
Evet. <laughs> İyi olmuş, senin adına sevindim. Çünkü zorlanan sporcular da var yani açıkçası hareketsiz kaldık diyen ki bizim futbolda durumlar biraz böyle felaket yani. Biraz sıkıntı oldu idman, antrenman yapamamaları.
Yani tabii ki futbol evde yani bahçesi <laughs> olanlar için belki bir şeyler olabilir ama tabii ki normal evde yapılacak bir şey spor değil.
Hı hı.
Sonuçta yani uzun koşular istiyor, hızlı koşular istiyor ve devamlı topla antrenmanlar isteyen bir spor.
Evet, evet. Tabii. Takım çalışması olması gerekiyor bir de.
Aynen takım çalışması gerekiyor.
O yüzden sıkıntı oldu, evet.
Plan program yapmak gerekiyor <laughs> yani.
Evet, evet kesinlikle. Peki şimdi önümüzde bir 2020 Tokyo Olimpiyatları vardı. Tabii başka bir bahara kaldı maalesef bu Covid-19 yüzünden. Senin için iyi mi oldu, kötü mü oldu? Aslında iyi oldu dedin ama hani o süreci bize bir anlatabilirsen. Çünkü sakatlığın yok ama bir sıkıntı var dedin. O sıkıntı nasıl oluştu?
Yani e, ya şimdi 15 yıldır şöyle bir şey var.
Şu an iyi misin tabii bir de.
15 yıl aralıksız Avrupa ve Dünya Şampiyonası'na katılıyorum. Allah'a şükürler olsun.
Hı hı.
Bir iki tanesi dışında ki onlar da işte sakatlıklardan dolayı hiç boş dönmedim.
Hı hı.
Ülkeme 32 tane Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda madalya kazandırdım olimpiyatlarda. Tabii ki bu büyük bir performans. Belki de zor, tekrar elde edilmesi zor bir performans diye düşünüyorum. Çünkü benim bir hayalimde bile küçükken bu kadar yoktu yani.
Hı hı. Evet.
Yalan söylemeyeyim.
Hı hı.
Tamam hayal kuruyordum ama bu kadar olacağını inan biraz tahmin edemiyordum ama insan demek ki hayallerinin de üstüne çıkabiliyormuş. Yeter ki biz hayal edelim. Tabii ki bu süreç benim için şu yönden iyi oldu. Şimdi ben yorgun bir vücudum vardı. Çünkü dediğim gibi her sene katılıyorum Avrupa Dünya Şampiyonası'na.
Hı hı.
Yorgun bir vücudum vardı. Ve bazı kas gruplarında da sırtımda özellikle omurgamın yanındaki kaslarda, kafaya kadar bağlanan kaslarda şey vardı.
Hı hı.
Bir gerginlik ve kuvvetsizlik vardı. Yani çalıştırırken onları biraz es geçmişim. Çünkü inanılmaz bir çalışma yapıyorum ama düşünün yani onları es geçmişim. Onlar da maç içerisinde bir kitleme yapıyordu.
Hı hı.
Kendini kilitliyordu. Diğerlerine güçsüz olduğu için ve gücümü kullanamıyordum.
Hı hı.
Yani bunun da tedavisi 2-3 ay gibi bir zamanla hani bu da çalıştırarak yine çalıştırarak düzeliyormuş.
Hı hı.
Ben de o çalışmalara başladım ve olimpiyatlar iptal oldu. Çünkü olimpiyatlara tam böyle ucu ucuna yetişecektim.
Ha, ha.
Tam eski performansımı yani ucu ucuna bulacaktım. Hani o yüzden biraz yol dedim ama biraz da zaman uzun oldu tabii. Bu arada hani bizim sonuçta bizim de yaşımız 31 yaşına geleceğiz Temmuz 24'ünde.
Sonra seneye 32 yaşında olacağım.
Hı hı.
Tabii yaş da ilerliyor. O yönden de biraz çok uzun oldu ama ben daha güçlü olacağımı düşünüyorum yani. Daha iyi olacağımı.
Hı hı.
Çünkü bir yorgunluk vardı. Onu da hem atmış olacağım. Benim için hani hem kafa yorgunluğu hem vücut yorgunluğu gerçekten de çok iyi olacak diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
Bu süreci benim açımdan.
Evet. Hı hı. Tabii şimdi nasıl yorgunluk olmasın dinliyorum seni, diyorsun ki tedavi bile çalışarak <laughs> yapılıyor diyor.
Yani öyle bir sıkıntı da var yani.
Normalde bize derler ya hani yat dinlen geçer, yat dinlen geçer, senin tedavi bile çalışarak yani.
Aynen, aynen. Sormayın.
Evet. Evet ama yani dediğin gibi iyi bir aslında süreç oldu senin için. Çünkü gerçekten insanın bazen dinlenmesi gerekiyor sevgili Rıza. Yani o kadar çok senin geçmişine baktığımız zaman gerçekten ne kadar büyük bir yoğunluk içinde olduğunu zaten bizler de gözlerimizle hem televizyondan görüyoruz hem zaten internete yazdığın zaman da görüyorsun.
Tabii ki. Evet,
Umuyorum bu süreç senin için çok çok verimli olur. Bence iyi ki dinlenme zamanın gelmiş biraz.
çok sağ ol. İnşallah.
Çünkü dediğim gibi bence de daha güçlü döneceksin.
Tabii ki tabii ki bizim için tabii kimi için iyi oldu, kimi için kötü oldu diyebiliriz ama hani ben bunu kendime yorduğumdan dolayı yoksa dünya için ve ülkemiz açısından kötü bir durumda şu an.
Hı hı, hı
Yani sonuçta insanlarımız bundan dolayı vefat ediyor, işte hastanelerde kalıyorlar.
hı, hı hı, hı hı.
Ama bu yönden de kötü bir durum. Keşke kimsenin canına bir şey olmasaydı da biz hani bir şekilde sakat sakat da olsa, yorgun yorgun da olsa yine giderdik.
Tabii ki.
Gerekeni yapmaya çalışırdık ülkemiz adına diyorum. İnşallah en kısa zamanda da bu süreci atlatırız. Tekrardan dünya olarak sağlığa kavuşuruz diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Yani dünya olarak sağlığa kavuşuruz. Çünkü yoksa biliyorsunuz bir ülkede bir şey çıktı mı biliyorsunuz tüm dünya etkisi altına alabiliyor.
İnşallah.
Onu da gördük yani yaşarken.
Evet.
Daha önceden olmuş ama biz yaşarken şu an görmüş olduk yani bunu da.
Aynen öyle. Evet, evet, evet. İlk defa böyle bir şey gördük biz de. Bizim jenerasyonumuz tabii özellikle. Daha dikkatli olacağız bundan sonra. Peki şimdi ben böyle çok bir geçmişe gitmek istiyorum. Şimdi güreş için biz her zaman atasporumuz diyoruz. Benim merak ettiğim konu şu, sen ilk güreşle mi başladın? Yani bir yerde gördün, aa işte güreş yapıyorlar deyip "Aa, ben de yapmak istiyorum diye mi başladın? Yoksa ilgilendiğin başka bir spor dalı var mıydı? Sonradan mı güreş branşına böyle bir geçiş yaptın?
Ya şunu söylemek istiyorum. Hayatımda tek olmak istediğim, yapmak istediğim şeyi yapıyorum yani. Yani küçük yaşta 6 yaşından bu yana yani belki de 5 yaşından bu yana tek olmak istediğim şey güreşçi olmaktı.
Hı hı.
Başka hiçbir şey olmak istemedim.
Hı hı.
Onu net söyleyebilirim. Allah'ım hani herkese sevdiği işi nasip etsin. Sevdiği işte çalışmayı, onunla ömrünü geçirmeyi nasip etsin.
Anladım.
Çünkü bu çok önemli.
Hı
Çünkü inanılmaz severek yapıyorsun. İnanılmaz böyle işten yapıyorsun. Mesela ben her antrenmanlara girdiğimde yani büyük bir mutlulukla giriyorum, mutlulukla çıkıyorum. O ilk gün nasılsa 2000 yılında O zamanlar biraz zordu ama <laughs> şundan dolayı zordu.
hı. <laughs>
Yeni başlamıştık. Biraz da güreş eğitimi anne babadan ayrıldık 11 yaşında. Biraz zordu ama şu an tabii ki onun milyonlarca katı daha çok bu işi yaptığıma seviniyorum ve mutlu oluyorum. Antrenmana girerken de çıkarken de her zaman bu ülkeyi temsil ettiğim için, iyi ki bu mesleği seçtiğim için inanılmaz gurur duyuyorum yani.
Hı hı.
O yüzden insan sevdiği işi kesinlikle yapmasını çok isterim yani.
Evet. Evet, kesinlikle. O zaman zor gelmiyor zaten sevdiğin işi yapmak.
Evet. Yoksa güreş inanılmaz bir zor bir spor.
Evet.
Sadece güreş değil yani ağırlık yapıyoruz.
Tabii. Hı
Bir antrenmanda 60-70 ton. Her antrenmanda bakın. Hani başarı bu kadar kolay söylüyoruz ama inan başarıyı kazanmak kolay değil. Ben sadece bir günlük antrenmanda, bir ağırlık antrenmanında 60 ton, 50-60 ton, 70 ton kaldır indir yapıyorum düşünün yani. Ve 3-4 kilo ter döküyorum günde. Sadece bu bir günlük yaptığım şey, döktüğüm ter, kaldırdığım kilo. Düşün bunu yıla vurursanız ve burada 20 yıl oldu. Düşünün yani. İnanılmaz bir zor spor ama işte severek yaptım. Yani bunu herkes gerçekten yapması çok zor yani. Çünkü çok arkadaşımız geldi, küçükken geldi, 2 gün yaptılar, geri gittiler falan. Çok zor ya o yüzden.
hı.
O yüzden hani severek yapınca iş bu zorluğunu görmüyorsun yani.
Hı hı.
Görsen de geçer diyorsun.
Evet. Ya yalnız ben şimdi şeyde kaldım. 50 ton 60 ton. Bir de yani beslenmesi var bu işin, değil mi? Yani ne yiyorsun <laughs> bu kadar?
Yani Allah bakın ben bu ülkeye devlete vefam inanılmazdır. Yani her türlü seferberlik durumunda ilk başta hazırım yani.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz bir vefam var. Çünkü ben güreş eğitiminden çıktım 2000 yılında. O şeyden, köyden çıktım ve güreş eğitime girdim. Her şeyimle devlet ilgilendi. Şimdi de yine kamplarda yine devletimiz o zaman nasılsa şimdi de aynı şekilde her şeyimizi karşılıyor. Yeter ki bize madalya getir. Bu ülkenin bayrağını dalgalandır diyorlar. Bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden inanılmaz hani yemek konusunda şey olsun, her şey konusunda çok iyi milli takım kamplarımız. Gereken bütün o kiloları kaldırabilmek için gereken bütün kalorileri alıyoruz yani.
Hı hı.
Ondan şüpheniz olmasın. Çünkü almamız gerekiyor yoksa sakatlık olur. Gereken vitaminleri, kalorileri almak gerekiyor. Onu karşılamazsak eğer o çalıştığımız düzeyde karşılamazsak sakatlıklara yol açabiliyor da. Böyle bir sıkıntı da var.
Hı hı hı.
O yüzden bir sıkıntı yok ya. Devlet sağ olsun şimdi de bakmaya <laughs> devam ediyor bize yani.
<laughs> Süper, peki. Çok sevindim. Şimdi güreşten bahsettik ama onun dışında hani televizyondan vesaire izlediğin başka bir spor dalı var mı? Futbol falan izliyor musun mesela?
Ya futbol oynamayı çok severim de izlemeyi böyle şey maçlarda ne bileyim böyle kritik maçlar aynı derbiler belki o da.
Derbiler mi?
<laughs> Ya eskisi gibi değil ya futbolda nedense bilmiyorum hani bir izleme şeyim fazla yok ama oynamayı çok severim.
Hı hı.
İnanılmaz severim. Ve kiloma göre de çok hızlıyımdır.
Öyle mi?
<laughs> Zaten benim 100 metre 100 metrede de çok hızlıyımdır mesela hani kamplarda küçük sikletlerle yarışırım, geçerim.
Aa. Hı
Hani görün yani dışarıdan görsem nasıl koşar? Hani o kadar hızlı koşabilir mi? Koşar dersin de o kadar hızlı koşabilir mi de diye bir sorabilirsin ama biraz o yönden de yeteneğim vardı yani bir 100 metreci olabilirdim belki bilmiyorum.
hı. Aa. Şimdi bana sorsan mesela ben derim ki defans oynar mesela Rıza derim ama sen bayağı forvet falansın herhalde.
Ya, yok ben orta saha ya orta saha ve forvet arası aynen. Halı saha olduğu için kısa mesafe.
<laughs>
Genelde çok sert çok sert şutlarım vardır.
Peki. Hı hı.
İnanılmaz sert. Bazen kaleciyle <laughs> beraber top soktuğum da oluyor. Kale. <laughs> O yüzden genelde orta saha ve forvet hani ortada oynamayı seviyorum ben pasta atmayı.
Hı hı. Hı hı. Süper. Hakikaten bir gün denk gelirsek mi artık diyeyim nasıl diyeyim valla merak ettim nasıl oynuyorsun <laughs> halı sahada. Belki bir gün görürüz bir yerde. Peki şimdi şunu soracağım.
İnşallah.
Seninle birlikte çok başarılı, güreş branşında çok başarılı sporcularımız da var. Aslında Türkiye'nin, daha doğrusu şöyle de söyleyebilirim, en başarılı olduğu branşlardan, yani listenin başında gelir güreş. Sence bunun atasporumuz olmasıyla bir alakası var mı?
Ya şimdi atasporumuz derken nasıl atasporumuz? Hani sonuçta biz yağlı güreş bir nevi atasporumuz. Yani tabii ki hani ondan dolayı da yağlı güreş derken yani burada kara kucak falan da var.
Hı hı, hı hı,
Yani sonuçta çim güreşleri biraz atasporumuz ama minderde tabii ki hani Greco-Romen zaten Greco-Romen dedim mi Greco-Romen zaten isimden dolayı da kimin olduğu neren olduğu anlaşılıyor ama
hı hı, hı hı, hı hı,
öyle demeyelim de biraz vücudumuzun ya da gücümüzün yatkın olması ve güreşte gereken altyapının çok iyi olması. Ben en çok buna inanıyorum yani.
hı hı,
Belki bilmiyorum kötüye mi gidiyoruz, iyiye mi gidiyoruz onu tam bilemiyorum ama çünkü şeyler güreş eğitimine giren çocuklar artık şehirlerden girmeye başladı.
hı.
Hani köylerdeki çocukları fazla değerlendiremiyoruz. O da şeyden dolayı antrenörler merkezlerde çok olduğundan onlar çalıştırıyor şehirdeki çocukları ve köyden gelen, seçmeye gelen çocukları yeniyorlar.
Onlar yendikleri için de belki benim gibi benden belki de çok çok <laughs> bilmiyorum hani daha iyi olacak inşallah olur da hani biz çocuğu engelliyorlar.
Hı
Böyle de bir sıkıntı var.
hı hı hı.
Onun da ayrımını hep konuşuyorum. Yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü köydeki bir kendi yetenekli bir çocuk hani hiç imkanı olmuyor hani bir şeyler öğrenemiyor ama şehirdekinin imkanı oluyor.
Hı. Evet.
O yüzden hani güreşin bu yönden hani altyapının iyi olması, işte 30 tane güreş eğitim merkezinin olması, bunlara küçük yaşta seçmelere katılarak en yetenekli sporcuların alınıp orada işlenip sonra işte yıldızlar, gençler gibi sonra büyüklere çıkmalarından dolayı güreşte o yüzden biraz da iyiyiz yani.
Hı hı.
Altyapının iyi olmasından dolayı değil. Eğer bu güreş eğitimler olmasa bu kadar başarıyı belki de alamayız da yani güreşte.
Hı hı. Hı, anladım, anladım. Peki şimdi bununla ilgili ne yapılabilir bu arada? Şimdi aslında bir sorunu dile getirmiş olduk. Dediğin gibi şimdi sen belki ileride bununla ilgili bir şey yaparsın.
<laughs> Vallahi benim kafamda çok şeyler var da inşallah hani nasıl çalışıyorsam ve ülkeme madalya kazandırıyorsam inşallah Allah'ım yine çalışıp ülke gençliğime hizmet edeceksem güzel yerler nasip etsin diyorum.
Hı hı.
Eğer etmeyeceksem hiç nasip etmesin. Çünkü ben de sevmiyorum. O işin ağırlığı yüksek. Sonuçta 83 milyonun hakkı var.
Hı hı.
O bir kuruş da milyonlar da orada aynıdır benim için. Yani aynı değerdedir. O yüzden tabii ki kafamda çok işler var. Hani mesela bu büyük bir sorun mesela.
Hı hı. Evet.
Bence büyük, inanılmaz büyük sorun. Ben de eğer bu şeye denk gelseydim ben de yenecek. Beni yendiler zaten de ben yedeklerden girdim, o da var. <laughs> Beni de aynen şehirde mesela şehirde imkanı olan güreş öğrenmiş bir çocuk vardı.
Hadi ya.
İşte şeyde ben Türkiye genel seçmesinde yenildim. Yani Yozgat'ta çıktıydım ama il ve genel il, şeyde il, merkez ve il seçmesinden çıktım.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye seçmesinde yenildim. Bir çocuk beni hemen 30 saniyede yendi.
Aa,
<laughs> O şey güreşi bildiği için ama.
aa.
Şimdi benim imkanım yok.
Ha, evet, bu tabii.
O şehirde büyümüş ve gitmiş orada eğitim almış. Ben köydeydim. Kimden eğitim alacağım? Yani sadece şey işte kara kuvvet derler ya.
Evet.
<laughs> Öyle biriydik yani. Yenildi bu sefer.
Hı hı.
Beni yedeklerden güreş eğitimi aldılar. Yani o beni yenen çocuk da güreş eğitime gitti ama o güreşi bıraktı 4-5 yıl sonra. Düşünün yani.
Hı.
Bakın oradaki şey görüyor musunuz?
Evet.
Eğer beni yedeklere yazmasalardı bu kadar madalyayı ülkeme kazandıramayacaktı.
Ya
İşte bu sorundan yola çıkarak şimdi bu iş daha da bir şey var.
hakikaten mi?
Daha da bir uçurum var. Hani köydekilerin şu an hiç sıfır şans var.
Hı hı.
Merkezden de çıkamıyorlar yani. Merkez seçmesinden.
Evet, evet. O biraz kötü olmuş açıkçası. Umarım onunla ilgili de ya mutlaka bir çözüm bulunacaktır yani.
Ya bunun ayrı ayrı bir şey yapılması lazım da neyse gereken konuşuyoruz, şey yapıyoruz, ilgili bildiriyoruz şu anlık ama inşallah ileride bizlere nasip olur yani bu işi çözmek.
Evet. Hı hı. İnşallah, inşallah. Senin eğitim vermen de çok güzel olur. Az sonra zaten gelecekle ilgili sorun var ama çok ben aşağıyı da takip etmeye çalışıyorum aynı zamanda. Sana şunu birkaç kişi birden sordu. Ben de sorayım. Yağlı güreşe geçmeyi düşünüyor musun diye bir sürü soru geldi. Var mı öyle bir plan?
Yok, yok. Şu an 18 kez yağlı güre şey baş pehlivan olabiliyorum. 18 kez hakkım var herhalde. 18 mi 19 mu geçen bir hesaplamıştık. <laughs> Şampiyonluklardan dolayı.
<laughs>
Ama şey düşünmüyorum. Ama şunu da biliyorum. İyi yağlı güreş yapıyorum. Emin olsunlar.
Ay,
İnanılmaz da yapıyormuşum, onu da anladım yani bir kere yaptıktan sonra.
hadi ya. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi nasıl aldığın başarılardan dolayı direkt baş pehlivan mı sayılıyorsun?
<laughs> Tabii Avrupa'da, dünyada mesela dünyada ilk 3 Avrupa şampiyonlukları ve dünyada ilk 3 ve olimpiyatlarda ilk 2 den dolayı benim hatta 20 kere falan da olabilir ya. Bu kadar şey hakkım var yani baş pehlivan olmak.
<laughs>
Ya bunları kazanınca direkt baş pehlivan olabiliyorsun.
Ha.
85 kilo ve üstü üst sikletler 85, 96, 100, 130 kilo.
Hı hı,
Bunlarda madalya alırsan bu sikletlerde buralarda Avrupa şampiyonu olursan ve dünyada ilk üçe girersen ve olimpiyatlarda ilk üç şey oluyorsun.
hı
Baş pehlivan oluyorsun.
hı, hı hı. Peki şimdi yani tabii ki özel değilse sebebi neden düşünmüyorsun? Aslında bak başarılı da olduğun bir branş.
Ya şöyle bir şey var şimdi tamam belki vücudum yatkın olabilir. Hani biraz onu biraz öğrenmem lazım. Bir, iki, zaten belli bir yaşa geleceğiz. Bu milli güreşini bıraktıktan sonra. Bir de bu kadar başarı kazanmış bir sporcu olarak da gerek yok diye düşünüyorum yani.
Zirvede bırakayım diyorsun yani.
Ya tabii zirvede minderi bırakacağım ama hani zirvede bırakmak değil olay. Olay bu kadar başarılı alan bir sporcu olarak. Belki gideceğim orada hani bilmiyorum hani tamam iyi yapıyorum ama öğrenmedim sonuçta. Gelecek beni normal bir yenecek belki yani.
Ha, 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 ha. Hı hı.
Hani şey olmaya gerek yok yani. Ama ben onu yapmadan önce en az bir sene çalışmam lazım diye düşünüyorum.
Anladım.
Önemli bir maça gidelim.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Hı hı. Doğru, evet.
O yüzden ben bizim gibi başarılı böyle üst düzey olmuş bir sporcunun gerek yok diye düşünüyorum yani.
Peki. Hı hı. Peki.
Yani işin maddi boyutunu düşünürsek mesela maddi boyutunu düşünürsem girebilirim.
Hı hı.
Para kazanmak için. İnanılmaz da hani çok daha futbol gibi kıyaslanamaz ama para kazanılabilir bir yer yani eğer ismin varsa ve iyi bir güreşçiysen.
Hı hı.
Ama onu düşünsen giderim ama onu da düşünmüyorum.
Hı hı.
Sadece o işi yapan orada yapsın, bu işi yapan da burada en iyisini yapsın diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Peki. Tamam. Son olarak şimdi olimpiyatımız var tabii ki aklımızda. Olimpiyat dışında gelecek hedeflerin nelerdir başka? Yani olimpiyattan sonra biraz daha devam ederim diyor musun? Hoca olurum. Yani ne tarz gelecek hedeflerin ve hayallerin var?
Ya tabii ki öncelikle hedefim Allah bize inşallah son kez o almadığım altın madalyayı nasip eder de. Yani bütün ne derler ona, ben şeye benzetiyorum böyle şimdi piramidin tepesine sadece bir taş konması gerekiyor yani.
İnşallah. <laughs> Evet.
<laughs> Anladınız mı? Hani eskiden onlar şeymiş, altın kollarmış zaten.
Hı hı.
Altın olmuş. Benim de o kaldı bir tek. İnşallah hani biz o da Allah nasip eder de çok huzurlu bir şekilde bu işi bırakmak isterim. Tabii ondan sonra yapar mıyım yapmaz mıyım onu bilmiyorum. Vücudumun durumuna bakacağım biraz daha. Ama altın madalya alırsam da onun bir hevesiyle belki bir yıl daha Avrupa Dünya görüp bırakabilirim de yani.
Hı hı.
Hani amacım işte Avrupa'yı 10, 11 yapmak.
Hı hı.
Dünyayı da 5 dünya yapıp hani hepsi düzetleyip <laughs> bırakmak istiyorum yani düze çıkarıp. İnşallah nasip olur bakalım ya. Hani çok da uzun da bir vadede bir şeyim yok, planım yok yani. Şu bu dediklerim bir iki yıllık falan. Nasip olursa, Allah ömür verirse.
Hı hı. Hı hı.
Tam onun dışında da bizim gibi insan hoca olursa öbür dediklerimizi yapamayız. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Hoca olursak onları yapamayız yani.
Nasıl? Hı hı.
Sözümüzün geçeceği güzel, iyi bir geçeceği yer lazım ki yani bir şeyler yapabilelim yani.
Hı hı.
Ben gerçekten de bak bunu samimi kalpten içten söylüyorum. Allah'ıma ne çalışıyorsak bu ülkeyi madalya kazandırmayı nasip ediyorsam işte bu işi bıraktıktan sonra da eğer hizmet edeceksem, ülkemin bir kuruşunu bile ziyan etmeyeceksem, gençliğimize en iyi şekilde imkanlar sağlayacaksam makam mevki nasip et diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bunun aksini düşünüyorsam inşallah nasip etmesin. Yani bunu o kadar gönülden söylüyorum ki ve spordan başka da zaten de öyle bir şey kabul edemem de spordan başka da kimseye makam mevki uğruna başka yerlere şey yaptırmasın Allah yani yönetmesin makam mevki uğruna.
Hı hı. Evet.
Şimdi sporda biz biliyorsun bir sürü eğitimden şuradan buradan bir sürü geçiyorlar.
Mesela illerde genelde öyle oluyor. İllerde hani şeyler var biraz çok spordan anlamayan insanlar geldi. Ya bunu söylemek istiyorum çünkü gerçekten yani spordan onlar hani bir şey veremiyor yani. Bu makam mevki için olmaması gerekiyor ya. Ben makam mevki uğruna başka gidip de bana bakanlık teklif etse <laughs> başkanımız, ya ben bunu istersem yani bence vatanıma milletime en büyük hainlik yapmış bir insan olurum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani sporda bir görev istiyorum ve ülkeye hizmet etmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer dediğim gibi bir kuruşunu bile ziyan etmeyecek şekilde. Eğer öyle bir aksine şeyim varsa Allah nasip etmesin kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü o yükün altına giremem ya. Girmek istemiyorum yani.
Evet, çok haklısın. Keşke sporda herkes senin gibi düşünse ama bir gün tabii ki herkes bu şekilde düşünmeye başlayacak. Bazı şeyler ters gitmeye başlayınca. Ama çok doğru bir yere parmak bastın. Çok çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Gerçekten kalbinin çok temiz olduğunu biz zaten halk olarak da biliyoruz. Biz seni televizyonda izlediğimiz zaman da gerçekten onu yansıtıyordun. Ben birebir seninle daha önce bir yayın yapmamıştım ama kalbinin temizliği hakikaten bana da yansıdı. İnşallah Allah kalbine göre verir. Çok teşekkür ediyorum sana.
Amin, amin. Allah razı olsun. <laughs> Teşekkürler. Herkese hayırlı kandiller bu arada. Bugün de önemli bir gün.
Evet.
Ve tabii ki bayramı da evlerimize geçireceğiz. Herkesin de şimdiden bayramını kutluyorum. İnşallah bir sonraki bayramı herkes sevdiklerine beraber olması dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Bitiriyoruz değil mi? Bitiriyoruz herhalde.
Evet, bitiriyoruz. Ben de bütün ailene sana hayırlı kandiller diliyorum. Sizin de şimdiden bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkür ederiz sevgili Rıza.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Herkese iyi günler diyorum.